Merhaba, NeetCode sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda NeetCode'daki 3. soruyu çözeceğiz. Two integer sum olarak geçiyor soru. Nums adı verilen bir array var ve bir target var. Target bu nums'taki iki sayının toplamı, herhangi bir iki sayının. Bu ikililerden her türlü biri target'ın sağlıyor. Bu soruda söylenmiş. Yani buradaki sayılardan mesela target 12 olamaz. Çünkü iki sayının toplamı 12 olamıyor burada. Target 7, 3 ile 4'ün toplamı 7 olabiliyor. Ve output'ta 0 ve 1 olarak indekslerini döndürüyoruz. İndeksler bildiğiniz gibi burada 0'dan başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5 diye devam ediyor. Ve her zaman daha küçük olan indeksi en başta döndürün demiş. Yani işte 3 ile 4'ün toplamı 7 ya. 0, 1 döndürmemiz gerekiyor. 0 ile 1. indeks, 1, 0 döndürmememiz gerekiyor soruda. Olası çözümlerde ilk önce brute force var. Tüm kombinasyonlara bakmak. Örnek olarak daha küçük bir array'de target'ımız 4 mesela. 2 ile başlıyoruz. 2 için tüm olasılıkları kontrol ediyoruz. 2 artı 1 3, 2 artı 5 7, 2 artı 3 5 gibi. Hiçbir target'ı elde edemedik. Sonra 1'e geçiyoruz. 1 ile 1 artı 5 yapıyoruz. 6, 1 artı 3 yapıyoruz. 4 oluyor. 4'ü bulduk. Ama biz time complexity ve space complexity her zaman en kötü olabilecek en kötü senaryoyu düşünüyoruz. O yüzden mesela biz 2 ile başlıyoruz ve bütün array'i dolaşıyoruz. Sonra 1 ile devam ediyoruz. Bütün array'i yine dolaşıyoruz. 5 ile devam ediyoruz, dolaşıyoruz. En sonuncuda dolaştığımızda bulduğumuz sayı 3'e denk geliyoruz. Mesela target 8 gibi düşünün bu sorudaki örnekte. O yüzden her sayı için n tane sayı var. Bütün array'i dolaşıyoruz. Dolaşmamız da o n olduğu için o n kare oluyor time complexity'si. Space complexity herhangi bir memory kullanmadığımız için O1 oluyor. Şimdi bu time complexity'den daha iyi bir çözüm nasıl olabilir onu düşünelim. Bunda ikinci çözümde hash set kullanarak O n'le yapabiliyoruz. Öncelikle bir örnek üzerinden anlatacağım bunu. Nums'taki sayılardan target'ı çıkartıp hashmap'te aramak mantığı. Hash set'imizde, pardon, hashmap'imizde value'larla indeksler var. Yani şöyle diyeyim. Mesela buradaki nums'taki 2 sayısı indeks 0 olduğu için 2, 0. Mesela buradaki 1 sayı indekste 1, 1, 1. Mesela buradaki sayı 5, 5'in indeksi 2, 5'e 2 şeklinde. Value ve indeks olarak key ve value çiftini oluşturuyoruz. Yine aynı array'imiz var. Target'ımız yine 4. Bu sefer yapacağımız şey, ilk baştaki sayıdan başlıyoruz mesela. Target'tan sayıyı çıkartıyoruz. 4 eksi 2'den 2. Hashmap'e bakıyoruz. Hashmap'te 2 yok. Hashmap'e 2'yi indeksiyle beraber ekliyoruz. 2, 0 şeklinde. Sonra 1'e geçiyoruz. 4 eksi 1 yapıyoruz. Target'tan çıkartıyoruz. 3 geliyor. Hashmap'e bakıyoruz. Yok. Ekliyoruz. Yine eklerken 1'e 1 index value index çifti. Sonra 3. sayıya geçiyoruz. 4 eksi 5 yapıyoruz. Target'tan çıkartıyoruz. Eksi 1. Hashmap'te yok. Ekliyoruz. 5'e 2 şeklinde. Sonra bu sayıya geliyoruz. 4 eksi 3 yapıyoruz. 1 geliyor. Hashmap'te var 1. İndeksini alıyoruz 1'in. Çünkü bize indeksini döndürmemizi istiyor. İndeksini başta döndürüyoruz. Küçük olan indeks her zaman daha önce Keşfedilmiş olan olacağı için ve şu an bulunduğumuz indeks olan 3'ü döndürüyoruz. Bunun time complexity'si O n oluyor. N de array'in sayısı. Sebebi de bütün array'i gezdiğimizde her zaman bu iki herhangi bir ikilinin toplamı target'ı verecek demişti soruda. Mesela 2 var en başta. Diyelim target 100. En sonunda da 96 var. Arada bir sürü sayı var. En sona gittiğimizde 2 artı 96, pardon, array 98 diyelim. 2 artı 96 ile 98 target'ını elde ediyoruz. O yüzden her türlü tüm array'i döndüğümüzde, yani O n sürede sonucu bulmuş oluyoruz. Space complexity o sona kadar gelen bütün value ve indeksleri eklediğimiz için her türlü en kötü senaryoda hepsini eklemiş olacağız ON'in. Bu şekildeydi bu sorunun cevabı da. Time complexity ilk çözümün oldukça kötüydü. İkinci de biraz memory kullanarak time complexity'yi iyi bir hale getirdik. İlk soruda da herhangi bir memory kullanmadık ilk çözümde de. İzlediğiniz için teşekkürler. Herhangi bir sorunuz varsa çözümle ilgili yorumlarda yazarsınız. Hepsini cevaplayacağım. Bir sonraki NeetCode sorusunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.